Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 la. Aslan.
Küçük Gemiciler. Ne güzel bir gün. Göle gitmek için doğru zamanı seçmişiz. Her yer nasıl da huzurlu. Hı?
Aslan! Yardım et! Ay.
Oh. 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 Oh.
Teşekkürler aslan. Sen olmasan duramazdım.
Hı? Ha, başka şansım var mıydı sanki? Daha gemiye binmeden sakarlıklarımız başladı.
Öyle düşünme. Bu benim için sıradan bir gün.
İyi misiniz çocuklar?
Hı?
İyiyiz babacığım. Nasıl oldu anlamadım.
Sana malzemelerle oynama demeye çalıştım ama çok hızlı hallettin bu sefer oğlum.
Sana yardım edelim babacığım.
Yok, siz göle gecikmeyin. Ben kendim hallederim.
Hı?
Nerede kaldınız böyle?
Durun tahmin edeyim. Mehmet'le ilgili.
Herkesin başına gelebilirdi bence.
Herkesin olmasa da işte bizim için sıradan bir gün diyebiliriz.
Oo, bakıyorum havanın güzelliği size de yansımış çocuklar. Hadi bakalım, küçük gemiciler doluşun arabaya.
Bu ne?
Hı?
Gemicilik kitabı mı?
Yok, tarih kitabı.
Ne alaka günün anlam ve önemiyle?
Bu ara Fatih Sultan Mehmet'le ilgili bir kitap okuyorum. Tarih konusunda biraz eksiğim var da.
Ben hiç tarihe çalışmam.
Yine de notların hep iyi.
Keyifli çünkü. Hikaye gibi anlatınca akılda kalıyor.
Hı. Hı hı. Hı.
Siz kendi başınıza halledersiniz değil mi çocuklar? Ben de kıyıda biraz keyif yapayım.
Ha?
Hmm. Böyle bir şey beklemiyordum.
Daha suya açılmadan karaya oturduk bile. Ee, ne yapacağız şimdi? Bu kadar zorlamasan mı? Suya adam düştü. <laughs>
<laughs> Böyle oyun oynayacak olsak mahallede toprak sahada da oynardık.
Evet, bizim yapmamız gereken bu kayığı suya taşımanın bir yolunu bulmak. Sen ne dersin Eren?
Hı.
Bir, iki, üç. Hop. Mm-mm. Hmm. Hmm.
Nasıl oldu bu anlamıyorum. Şöyle dönsem... Yok olmadı. Tarafı denesem... Eren çok sağ ol ya yardım ettiğin için.
Hı. Hı. Ne demek Mehmet?
Hmm. I, ı, ı, hı, hı, a, hı, o.
Hı? Hı.
Aa.
Hı? Hı? Bu iş böyle kaba güç kullanarak olmayacak.
Evet, zaten bizim kaba gücümüz pek de kaba değil belli ki. Bir adam eksiğimiz var zaten.
Biraz daha farklı düşünmeliyiz. Hayal gücümüzü çalıştıralım biraz.
Hmm.
Hayal eder düşlerim. Düşlerimi çizerim. Tüm zorlukları aşar. Her sorunu çözerim.
Hadi arkadaşlar, fikirleri duyalım.
Hı? Hı. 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 Hı.
Hı?
Hı. Hı.
İyi fikir. Ne dersiniz? Eren'in dediği gibi yapalım mı? Evet, Eren bugün çok üretken.
Çalışmalıyız arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet gibi istikrarlı, ısrarcı olmalıyız.
Ben diyorum ki bunu daha basit düşünelim. Yani bazı mobilyalar gibi düşünün.
Hı?
Önce parça parça gelir, sonra monte edilirler, değil mi?
Hmm.
Hı? Küçük parçalara bölelim diyorum. Böylece daha kolay taşırız.
Bölerek taşımayı başardık ama yeniden birleştirmemiz gerektiğini düşünemedik.
Bu haliyle suda batarız. Evet, düşündüğüm gibi olmadı. Başka fikri olan? Hı? Hı? Diyorum ki kayığı hareket ettirmek için eksik olan şeyi, yani suyu geri getirmenin bir yolunu bulsak.
Evet, kovalar yardımıyla gölden su çekebiliriz. Hadi Mehmet. Hı? Hı? Hı?
Böyle çok uzun sürer bu iş. En sonunda da işe yarar mı ondan da emin olamadım. Kuyuyu buraya kazsak?
Küreklere başlamayalım yine.
Hı?
Ya altımızda su yoksa?
Evet, bütün günü kazarak geçirmiş oluruz. Haklısınız. Nasıl olacak o zaman? Vaz mı geçelim? Ne güzel eğleniyorduk parkta. Kendimizi zora soktuk vallahi.
Hmm. Hmm.
Tabii ya.
Ne oldu?
Bu işin çözümünü sen buldun Mehmet. Tabii farkında değildik o zaman.
Nedir anlatsana.
Tek yapmamız gereken belli bir kalınlıkta silindirik dallar, odunlar toplamak. Sonra bunlardan bir yol yaparak kayığı silindirlerin üzerinde iterek yürüteceğiz.
Tıpkı benim parkta yaptığım gibi.
Ha, tıpkı Fatih'in İstanbul'u fethetmek için yaptığı gibi. Hı?
Hı?
Hı.
Nasıl?
Haliç'e çekilen zincirleri denizden aşamayacağını anlayınca gemileri karadan yürütmeye karar veriyor.
Ha?
Bakın, bütün bu mesafe boyunca koca koca ağaç gövdelerinin üstüne oturttuğu gemileri karadan götürüyor. Tıpkı bizim şimdi karar verdiğimiz gibi.
Bizim mi?
Benim lojistik desteğim olmasaydı başarabilir miydik?
Hmm. Hmm, başaramazdık tabii.
Hı? Hı?
İşte böyle iteklemeye devam.
Hı? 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 Hı?
Vay vay vay. Demek Eren'in tarih bilgileri işinize yaradı.
Bunu kıyıda bırakalım. Biraz dinlen sen de. Sen de dinlen, biz de dinlenelim Mehmet demek istiyor.
Nasıl yani?
Yani Eren'cim, kürekçi başı sensin.
Hı?